Hello gurus, welcome to another episode.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
We're having a look today. We're going to jump into quick trades on Bitcoin, Ethereum, and IOTA.
Şimdi Bitcoin'e, Ethereum'a ve IOTA'ya gideceğiz ki Dubai haberinden sonra IOTA'da 250 bin dolarlık bir pozisyon inşa etmeyi düşünüyorum.
I'm looking at $250,000 position on IOTA. They announced their partnering with Dubai, the UAE government. I think that's going to be really good. Hit the subscribe button down there, smash the thumbs up button, and click that bell down there to turn on notifications.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
And make these one-hour videos as following.
Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
And join us over in the Telegram.
Ve yaklaşık 8500 kişinin olduğu Telegram grubunun linki de açıklama satırında.
There's a free Telegram group. It's in the description. There's 8,500 of you. Trading on Bybit, centralized exchange, trading on Bybit can also be a decentralized exchange, trading on Bybit.
Aynı zamanda ben traderimi merkezi borsa olan Bybit'te yapıyorum. Fakat Bybit'in merkeziyetsiz bir trading borsası da var.
The link is down below. Decentralized exchange means no KYC and it's on the blockchain.
Merkeziyetsiz olduğu için kimsenin kontrolü altında değil ve KYC yapmaya gerek yok.
The link to Bybit is down below. Right now, they're giving $30,000 in bonuses.
Yani ülkenizde Bybit yasak olsa bile Bybit'i kullanabilirsiniz.
Also, if you deposit money, they've got a promotion right now as well. If you deposit $100, you get a free $1,060 trade.
Öte yandan Bybit şu anda KYC yapan herkese ve 100 dolar yatıran herkese ücretsiz 1000 dolarlık bir trading pozisyonu hediye ediyor.
Check it out. Let's jump into the now.
Evet, şimdi teknik analize gidelim.
We're going into the technical.
Evet, şimdi piyasaya genel manasıyla bakarsak piyasa hafiften yeşil fakat aşağı yukarı dünküyle aynı seviyelerde.
Market is slightly green today. We've got no real movement across the market.
Evet, FXS bugün %2 daha yükseldi, Meta %2 yükseldi, IDEX %1 yükseldi, MCRT %1 yükseldi.
FXS up another 2%, which is beautiful. IDEX up, MCRT up another 1%, Palantir, the rest of the market quite flat. SMR down a little bit, BNB down, nothing major.
Piyasanın kalanı ise aşağı yukarı dünküyle aynı.
So let's go into Bitcoin.
Evet, şimdi Bitcoin ile başlayalım.
Bitcoin 27,000 again.
Bitcoin 27.000 dolar seviyesine doğru dönmüş durumda.
And I'm going to do the total market cap. Bitcoin is holding 27,000.
Bitcoin'den sonra ise IOTA'ya bakacağım.
Still, I'm seeing a big head and shoulders, shoulder, head, shoulder.
Evet, Bitcoin 27.000 dolarda ve buradaki omuz baş omuz formasyonu hala aktif ve ben Bitcoin'in hala megafon paterninin desteğine kadar düşebileceğini düşünüyorum.
I still think we're going to drop down to 23,000. But it seems to be holding up quite well here. The long from yesterday activated and then came back down, and it's almost at the same point from yesterday's video.
Öte yandan dünkü trade'im aktifleşti, kâra geçti ve aşağı yukarı dünküyle aynı seviyelere kadar döndü.
I would close that in the profits if you're in profit. If you're already in profit, if you are closing in profits, because I still think it's going to come down to this first big bounce will be at 25K.
Şu anda bu trade hafiften kârda ve bence bu trade'i kârla kapatmak mantıklı. Çünkü omuz baş omuz formasyonu ile beraber düşüş olma ihtimali bence yüksek ve ilk büyük destek seviyesi ise 25.000 dolar seviyesinde.
You could short from here down to 25K from the daily stop loss, tight stop loss.
Hatta 25.000 dolara kadar bence short açmak mantıklı.
Two trades I would take here. Down to 25K, need a tighter risk to reward.
Stop loss ise direncin hemen üstünde, kar alma ise 25.000 dolar.
You can short from here
Evet, stop loss'u biraz daha yaklaştırdım.
and take profit at that 25K.
Çünkü bu trade çalışmazsa çok fazla para kaybetmek istemiyorum.
That gives you a 24 risk to reward ratio trade.
24 oranında şahane bir trade ve bu trade'de 2097 dolar kazanmak için 85 dolar riske ediyorum.
Trading expecting to go down, risking $85 to make 2,097 with 10x leverage, you're making $20,000. That's the trade I would take for Bitcoin shorting.
10x'lik kaldıraçta 20.000 dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
And then from 25K, I would go long for a bounce.
Daha sonra ise 25.000 dolardaki destekten yukarı yönlü kuvvetli bir şekilde sekmesini bekliyorum.
From 25K, I would go long for a bounce on Bitcoin, bouncing back up to resistance.
Ve 25.000 dolardan 27.000 dolardaki dirence kadar bir long açmayı düşünüyorum.
So what I think is going to happen is this. The stochastic also can come here, bounce, come back, where we go long from that bottom, and then come down, and then I open a very big long.
Bu da ikinci trade'im olacak. Yani ben Bitcoin'in önce 25.000'e düşmesini, daha sonra oradan sekmesini ve 27.000'deki dirençten 23.000 dolar seviyesine kadar düşmesini bekliyorum.
So that's what I think will happen. I'm going to draw this path and let's see if it plays out the way I think it's going to play out.
Ve 23.000 dolarda uzun vadeli büyük bir long açmayı planlıyorum.
That will activate our trade. We'll take profit there, bounce, open a trade, we'll open a trade here, bounce, take profit here, and then we can short a Again, coming back down to here, and this is where I've got that big long for a big bounce up back to 35K.
Hatta bu yolu sarıyla hemen burada çiziyorum. Bakalım Bitcoin bu sarı yolu takip edecek mi? Evet, önce 25.000'e kadar short, 25.000'den 27.000'e kadar küçük bir long, daha sonra ise 23.000'den 35.000'e kadar daha büyük bir long.
Those are the trades I would take on Bitcoin. So two main trades and then that third big trade. So that's the first one, opening the trade at 27,200, stop loss 27,296, we take profit 20,097.
Evet, şimdi Bitcoin'de kısa vadede açacağım iki trade bu şekilde. Short'un açılacağı yer 27.210, stop loss 27.296, kar alma ise 25.161.
And then we've got that bounce for this recovery trade back to resistance.
Daha sonra 25.200'deki destekten 27.000'deki dirence kadar küçük bir long açmayı düşünüyorum.
I can open both these trades right now. If you want to trade again, under the video, down below under the video, go down below, sign up to Bybit using that link, $30,000 bonus, and smash up this thumbs up button, everyone.
Evet, an itibariyle Bitcoin'deki trade'lerim bu şekilde ve siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Under the video, go down below, hit that thumbs up button.
Full bonusun değeri 30.000 dolar.
Let's try to get 500 likes. If we get 500 likes, I'm going to choose a person in the comments to win $100, and click that bell notification and turn on all notifications, and then comment down below, and I'm going to choose a person to win $100.
Aynı zamanda videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoya 500 beğeni gelirse yorumlardan bir kişiye 100 dolar hediye edeceğim. Ve Bybit bahsettiğim gibi şu anda 100 dolar yatıran ve KYC yapan herkese 1000 dolarlık trading pozisyonu hediye ediyor.
30,000 free USDT free when you sign up to Bybit using that link, partner.bybit.com/30,000, and they're also offering right now free $1,000 up until 31st of May.
30.000 dolarlık full bonusun yanı sıra 1000 dolarlık bir trading pozisyonu hediye ediyor.
You get a free $1,000, deposit $100 and receive a free $1,000.
Yani 100 dolar yatırıp KYC yapan herkese 20 dolar nakit, 40 dolar ödül ve 1000 dolarlık ücretsiz trading pozisyonu hediye.
Those are two promotions that Bybit is running right now. So that trade on Bitcoin, short it right now. But right now I'm focusing more on, those are the two trades I'm doing on Bitcoin.
Detaylara açıklama satırındaki linkten bakabilirsiniz. Evet, şimdi Bitcoin'e dönelim ve 4 saatlikte stokastik aşağı yönlü dönmüş durumda.
Actually, let's go on the 4 hour. 4 hourly coming down, hourly turning up, stochastic daily.
Saatlikte ise yukarı yönlü dönmüş durumda.
I mean, it could pump still.
Günlükte ise yine yukarı yönlü dönmüş durumda.
Bitcoin could pump, but I think coming down based off this looks bearish.
Evet, haftalıkta da durum aynı. Aslında şu anda pump olabileceğine dair sinyaller de var.
But what I'm trying to do now, I'm not going to open those two Bitcoin trades I would take, but right now what I'm focused on is setting up this IOTA trade.
Fakat bence düşüş olma ihtimali daha yüksek. Evet, şimdi odaklandığım ana varlık olan IOTA'ya gidelim.
I'm more focused on setting up IOTA.
IOTA'da büyük bir trading pozisyonu inşa etmeyi planlıyorum.
At one point it was up to 1830.
Ve bugün bir noktada 0.184'e kadar yükselmişti.
IOTA just announced a partnership with the Dubai government. So I want to have really big trades set up on IOTA.
IOTA, Dubai hükümetiyle, daha doğrusu Birleşik Arap Emirlikleri hükümetiyle bir ortaklık kurduğunu açıkladı.
That's my main focus right now. I'm 250,000 position in IOTA.
Bu haberden sonra IOTA'da toplam 250 bin dolarlık bir trading pozisyonu inşa etmeyi düşünüyorum.
And what I think is going to happen on IOTA is we're going to do this and break out to resistance.
Ayrıca şu anda grafik de gerçekten şahane gözüküyor.
So 20, I would take profit at this strong resistance.
27 cent seviyesi kar alma için iyi bir seviye çünkü o seviye kuvvetli bir direnç.
But this could be a very good long-term setup.
O seviyede kar almak bile bence mantıklı fakat ben bu trade'in uzun vadeli bir trade olmasını istiyorum.
There is a very major resistance at that 27 cents. That's my main focus right now. And I want to set up more buy orders going down 16.9, 16.1, 15, because of the announcement of this partnership with the Dubai government.
Bu yüzden IOTA düştükçe 0.169, 0.161 ve 0.156 dolardaki kuvvetli dirençlerde trade'ime ekleme yapmayı istiyorum.
4 hourly, it's overbought, hourly, it's turning up.
Saatlikte stokastik aşırı satım bölgesinde, 4 saatlikte yukarı yönlü dönmüş durumda.
Monthly, very oversold, very oversold. I've got this trade set up on Bybit.
Haftalıkta ve günlükte ise ekstrem bir şekilde aşırı satım bölgesinde.
This is on Bybit. I've got this IOTA trade. It's $130 in deposit. It was $800 a few minutes ago.
Öte yandan IOTA long'um görmüş olduğunuz gibi şu anda hazır.
But this trade, it's a $15,000 trade.
5x'lik kaldıraç kullandım bu long'da.
But again, I've got, it's already $15,000 trade, but with 5x leverage, it's $72,000 trade.
Bu long'da yaklaşık 15.600 dolar marjin kullandım. 5x'lik kaldıraç kullandım.
But I've got a bunch of orders at 15.6, 16.1, 16.9, 17.55 to execute more trades.
Toplamda 77.000 dolarlık bir trade oldu. Fakat ben bu trade'e ekleme yapmaya devam edeceğim. Hatta görmüş olduğunuz gibi düştükçe ekleme yapmak için emirlerim şu anda hazır.
I'm going to make another trade at 17.55 as well.
I want to build this position.
IOTA'daki pozisyonumun toplamda 50.000 dolarlık marjin kullandığım ve 5x'lik kaldıraç kullandığım bir pozisyon olmasını istiyorum.
So it'll be another $5,000. Buy at 0.
Yani 250.000 dolarlık bir pozisyon olmasını istiyorum.
It really seeking, so I've got to clear one of these trades to activate this.
Hatta şu anki güncel seviyede de ekleme yapmak bence mantıklı.
Buy long, another $5,000.
Fakat izin vermedi. Bu yüzden emirlerden bir tanesini iptal ettim.
Using 1,000, so added that trade is now added.
Evet.
So I have two orders at 17.55.
Görmüş olduğunuz gibi 0.1755 seviyesinde bu longa 5000 dolar daha eklemiş olacağım.
I want to build this. Right now, I've got this position. It's only about, this position is only around $15,000.
5x'lik kaldıraç kullandığım için yani 1000 dolarlık marjin eklemiş olacağım.
I want to make it $50,000 with 5x leverage. So it's going to be a $250,000 trade.
IOTA'daki pozisyonumun toplamda 250.000 dolarlık bir pozisyon olmasını istiyorum.
So at 17.5, I'm going to add more.
Yani bunun için bu trade'de 35.000 dolar daha marjin ekleyeceğim.
17.6, but I'm going to add more.
Çünkü şu anda 15.000 dolarlık marjin kullanıyorum.
Yeah, I've got one at 17.5. There's also strong support, but no support at 17.8 here.
Ve az önce 0.1755 seviyesine bir emir daha vermiş oldum.
So I'm going to buy another 1,000 at 17.8.
Çünkü o seviyede kuvvetli bir destek seviyesi ve bence kırılım gerçekten çok yakın. Hatta bir 5000 daha eklemek istiyorum. Bu yüzden yine diğer emirlerden bir tanesini iptal ettim.
So I added another trade at 17.8. See this green dot?
Ve 0.178 seviyesinde bu sefer 5000 dolar daha eklemiş olacağım.
So it comes down to 17.8 because right now this position is only 15,000, but I need to get it to 50,000. So I need to do another 45 buys or 35 buys to build it to $250,000 position.
Ve işte bu emirde görmüş olduğunuz gibi hazır. Şu anda bu trade'de 15.700 dolar marjin kullanıyorum ve bunu 50.000 dolara yükseltmeyi planlıyorum.
Again, I'm trading on Bybit. You get that in the next few days, $100, see $1,000.
Evet, işte IOTA'daki trade'im de bu şekildeydi.
That's the main trade, and I'm setting up mainly on IOTA.
Tekrardan söylüyorum, Bybit linkine tıklayarak bonuslardan ve promosyonlardan faydalanabilirsiniz.
That was the trades also for Bitcoin. And in my Bybit account, I'm holding right now $268,000, almost close to 269,000 in here.
Evet, Bitcoin'deki trade'lerim de az önce bahsettiğim şekildeydi. Öte yandan Bybit'te şu anda toplam 268.000 dolar var.
I've got 31,000 USDT, but really it's a lot more.
Spot'ta 129.000 dolar nakit, 14.1 milyon MCRT, 15.400 dolarlık Uniswap, 13.500 dolarlık Bitcoin, 8.400 dolarlık FXS ve biraz da Ethereum var.
It's just set up in orders. I've got $33,000 worth of MCRT, 15,000 of Uniswap. I bought half a Bitcoin yesterday, 13,000. I've got FXS 8,400, Ethereum 3,000. I'm going to set up another spot buy on Bitcoin at 25,000.
Evet, işte hesabımdaki varlıklar bu şekildeydi. Ve 25.000 dolar seviyesinde yarım Bitcoin daha almak istiyorum.
I'll also buy another half of Bitcoin at 25,000.
Hemen bunun için de emrimi verdim.
Buy Bitcoin, confirm, and I've got a lot of spot orders to buy Bitcoin.
Evet, 25.000 dolarda yarım Bitcoin daha almış olacağım. Ve ayrıca Uniswap ve FXS için ve tabii ki Bitcoin için alım emirlerim görmüş olduğunuz gibi hazır.
One Bitcoin, no, I'll cancel this one Bitcoin at 26K. So I've got 23K, 25K to buy one half Bitcoin, FXS at 610, 410, 520.
Düşüş geldikçe portföyüme ekleme yapmaya devam edeceğim.
I've got orders for Uniswap as well, and I've got those big trades set up for IOTA.
Evet, son durum bu şekildeydi. Çok teşekkür ediyorum.
Thank you for watching, everyone.
Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Hit that subscribe button, smash that thumbs up button, comment down below what are you buying, what do you think?
Ben sadece paramla ne yaptığımdan bahsediyorum.
And I think this news for IOTA partnering with UA government is very undervalued.
Evet, abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
Have an amazing day, and I'll see you again tomorrow.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.